Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, ben Serdar. Bugün sizlerle FC 25 Rivals'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar eğer hoşunuza gidiyorsa bir beğenmeyi ve abone olmayı da unutmazsanız çok mutlu olurum. Teşekkür ederim şimdiden. Maça geçelim, maçta görüşürüz.
To say. My name is Derek Ray, on the commentary gantry, and sitting next to me, ready to give you all the analysis, is Stuart Robson.
Evet, maçımız başladı. Temennimiz belli. Çekişmeli, güzel, eğlenceli bir maç olsun. Başka bir şeye çok gerek yok.
We have action coming up for you from FUT Rivals. How do you see it panning out, Stuart?
Well, it doesn't matter how good the players are or what formation they're playing in, you have to earn the right to play.
Karşılıklı şeyler yaşadık orada. Top kayıpları. Barış Alper baskısını yaptı, aldı topu.
And I'm sure that will be reiterated by both managers in the dressing room.
Rafa Silva'ya hızlı veremedik pas ama yukarıya.
It promises to be a really good game here.
Verebilseydik iyi olabilirdi. Biz biraz topu sürelim dedik. Ama top sürmeyip direkt böyle paslaşsak
And the starting 11 for Internacional. Mike Maignan begins in goal. Ibrahima Can they convert?
etkili olabilirdi bu şekil atak gibi.
Full
Az daha gol atıyorduk. Ondan biraz duraksadı.
Sissoko. Well, did well to win the ball back.
Aldık topu. Güzel. Veremedik ama pası. Oo, ön alanda güzel baskı yaptık.
Not going to go down as the prettiest passing sequence we've ever seen.
Osimhen.
Saint-Maximin.
Vur Maksim'in uzaktan bir tane şutçuk.
To get the in the way. And teammates to play it to.
Verdik pası. Maksim'in de vur uzaktan.
Maximin. He got a good cover on it.
Etkili ama etkili olmayan bir şut. İyi baskılı başladık oyuna.
Wesley Sneijder.
Bu iyi bir şey.
Martinez.
Osayi aldın.
Well-timed tackle.
Çok iyisin Osayi. Devam. Geçmedi top bak. Yine başladık hatalar yapmaya. Ama bu seferki hatamız şey.
Good weight on that pass.
Yerden paslar o. Yukarıdan falan offside'a düşmüyoruz en azından.
Very quick thinking there.
Bak işte. Mal gibi pas verdik.
Always difficult to predict in advance who might decide a game, but you could make a strong case for this man, I think, Stuart.
Aldık topu ama geçmedi bu sefer de.
What are you expecting to see from him?
Tekrar geçirtemedik topu.
Well, Derek, he's a player that thrives on goals.
Top bizde Fred. Dön ortaya doğru.
He scored a hat-trick last time out, and I'm sure we're going to see him play today.
Tamam. Barış Alper'e doğru. Vur.
It might be.
İşte bu kadar güzel.
Oh, that's a magnificent volley!
Bu sefer iyi yaptık hatayı.
What a battle!
Paslaşa paslaşa gide gide.
From simple to put it away.
Szymański'yi çıkardım bu arada şeyden.
Get dispatched, seemingly with ease.
Geçen video şeyden de belliydi sanırım.
If ever there were a reason to get emotional about a goal, you've just been exposed it.
Hatırlamam gerçi ama. Yani onun yerine Barış Alper'i aldım. Daha etkili olabileceğini düşündük en azından. Bir nevi de alıştığımız düzene döndü. Orta saha dışında. O yüzden bir tık daha etkili olabiliriz belki. Ne düşünmekteyim. Bakalım.
A nice ball over the top.
Szymański'yi alırsam belki şeyin yerini alabilirim.
Could pick out a teammate.
Rafa Silva'nın. İkinci yarı.
Yani başka türlü almam ne yani, kanat almam Szymański'yi. Vuralım uzaktan bir şut. Güzel gitti ama. İyiydi. Gol olaydı bir tık şaşırırdık. Ama olmadı. Keşke oradan Barış Alper'i görebilseydim de onu atsaydım. Osimhen'e atmak yerine. Aldın Rafa onu. Sürdün. Verdik. Geçmedi ama. Adamın defanslar engelliyor bizi. Barış Alper'e verelim. Yukarıdan Maximin. Maximin'den Fred'e. Açı arıyoruz. Vermediler ama uzaktan şut. Bir istatistik kastık biraz. Hem pas hem şut istatistiği. Etkili olmadı şutumuz gerçi ama korner olsaydı bir tık daha iyi olabilirdi. Adamın bir oyuncusu sakatlandı. Onu gördüm. Martinez sakatlanmış. Yani iyi olabilir bizim için. Hop, Osimhen Rafa'nın önüne doğru. Tekrar aldın Osimhen, vurdun. Yapamadık. Yine yapamadık. İyi ataklar geliştiriyoruz ama sonuç bulamıyoruz. Uzaktan bir şut. Adamdan döndü. Bir denedik. Yani deneme yanılma yoluyla kaleyi de yokluyoruz arada. İstatistik de kasıyoruz tabi böyle. Osayi aldın onu sen. Ver pasını Osayi, rahatlasın oyun. Vuralım, açalım oyunu. Topu kaybetmeyelim. Ver bakalım Maximin'e doğru. Rafa ama kısa pas atacaktık orada. Yanlış yere attık yine. Attık Maximin'e. Maximin'den Osimhen'e. Osimhen vursun. İlerlesek çünkü topu kaybedecektik. O yüzden şut denedim. En azından belki atarız, belki girer. Kale Fernandes yaptın bu işi. Aldın topu, çok iyi. Rafa'dan yukarıya garip bir şekilde pas oldu ama offside'daydık sanırım. Ya offside'da olmasaydı bile topu alamazdık. O da belli. Fred'den güzel bir baskı. Ama yakınında adam varken sen niye uzağa doğru atan? Ben az daha bastım hem. Bu sefer dengesiz yakalandık. Dengesiz yakalandık. Sıkıntı. Ama hallettik bu işi de. Sıkıntıyı da çözdük. Tamam. Oosterwolde'den Maximin'e. Maximin'den geri Fernandes'e havadan atmaya çalıştık. Alamadı topu. Fred güzel araya girdin.
With purpose.
Aldım Maxim'in. Vurdun oradan.
And the goalkeeper covered a lot of ground to push that away from danger.
Bir daha yap baskını bak Maxim'in. Top bizde değil.
Dybala.
Ama biz Oosterwolde koşar yakalarsın sen.
Space for Internacional out wide.
Djiku sen yakala bari. Biri yakalasın onu.
And that's really well read.
Ha. La hemen uzaklaştıralım bir topu. İlk yarı 1-0 bizim lehimize.
There it is, the half-time whistle.
Güzel. İkinci yarıya bir geçelim hızlıdan. Güzel, ikinci yarıya da başladık.
So back underway with Internacional trying to plot a route back into the game.
İkinci yarıda aynı baskıları yaparsak aslında güzel olabilir. Yapabilirsek tabii. Barış Alper aldı topu, güzel. Ver Rafa Silva'ya doğru.
Rafa.
Barış Alper'in önüne.
Who can he pick out?
Tekrar geri. Tekrar. Bir oyunu açalım biraz.
Well, they're keeping their opponents moving and guessing.
Ortalara doğru. Güzel. Vur Fırat uzaktan. Rakip kaleci bir tık şey yaptı.
Well, it wasn't superb distribution by the keeper, that we can say.
Sinir oldu galiba. Kendi adamına saldırıya düzenledi. Suikast girişimi.
Oh, big chance!
Osimhen bitir bunu. İşte bu kadar. Güzel. Tek pasta açtık arayı.
Increases the advantage to 2.
Gördük arayı.
Just what they wanted and just what they deserve.
2-0 öne geçtik. Devam.
Sneijder.
Durmak yok. Baskıya devam. Aldık Barış Alper, güzel pas. Hadi oğlum Rafa Silva. Geçtin onu. Dümdüz gittin. Osimhen'e fazla hızlı attık ya. Oh.
Not the pass he had in mind.
Allah'tan adama vurmadı, Allah'tan dur. Az daha sarı, kırmızı her şeyi yedirttirecektik adama.
Dimarco.
Ver pasları, güzel. Yanlış yere doğru attırdım ama ayarlayamadık bu işi.
Internacional have possession again.
Bu işi ayarlayamadık. Baskımız güzel. Osimhen'in koşusu vardı.
Oh, nice ball over the top to chase.
Offside.
And he's apparently veered into an offside position, Stuart.
Yine offside'a düştük.
Well, that's tight, really tight. But he was just too anxious to make his run.
Yani her maç en az bir kere offside'a düşeriz
He was in, though.
Good defending.
bak. Düşmediğimiz şey yok bak. Bunu da
Osimhen.
şey bir bitir Rafa Silva bunu da çok güzel.
Well, it's one goal after another.
Güzel.
A highly impressive performance.
3-0 yaptık. İyi oldu. Güzel oldu. Severiz.
Sissoko. Now with Alexander-Arnold.
Aldın Oosterwolde bunu.
Defensive intervention there.
Çok güzel. Fred'den bir pas. Tekrardan Maximin'in önüne doğru atacaktık. Maximin arkamıza geçti. Burada bir uyuşmazlık yaşadı takım.
Well, that one has promise. Well, he's given us away.
Konuşamadık takımla. Rafa Maximin'e dedi sen bu tarafa gel dedi. Maximin dedi yok dedi, ben kendi istediğimi yapacağım dedi.
Saint-Maximin.
Sana ne dedi. Öyle deyince ortalıkta oluşan durum belli.
Kompany in possession.
Vuruş yapacaktık, yapamadık.
He'll be disappointed if he didn't take that one cleanly.
Ama bu maç sanki bir tık iyi oynadık gibi. Ama emin de değilim gerçi ama.
Sissoko.
Rakipten mi kaynaklı yoksa biraz alıştık mı acaba?
Dybala. And on to Alexander-Arnold.
Hiç bilmem.
Oh, that's a super piece of defending.
Rakipten kaynaklı değildir. Ya da ola da bilmiyorum. Uzaktan bir şut.
Well, it smacks into the gloves of the goalkeeper.
Etkisiz oldu bu şut. Yap baskını oğlum.
Sissoko. Beautifully weighted ball.
Engellersin onu Djiku sen. Yaparsın.
Sneijder. Sneijder!
Muslera.
Well, it wasn't quite as dangerous as I thought it might be.
Muslera varken çok da riskli bir şey değildi o.
Saint-Maximin. And on to Osimhen. Well, he's been ruled offside.
Offside'daydı. Offside'daymış. Olur. Sıkıntı yok. Ha, yap Barış Alper baskını sende. Barış Alper'in yukarıda olması iyi bir şey oldu bak.
Very quick thinking there.
Daha güzel şeyler yapmaya başladık.
Passing it through.
Ataklar. Osimhen vur.
In it goes!
4-0. Güzel.
Such a complete
Ben yine de bir iki değişiklik yaptım.
performance. 4 in front now.
Forvet'e Icardi'yi koydum. Rafa Silva yerine de Szymański'yi. Geçmiyor. Ha, geçti. Biraz da Icardi ile falan oynayalım. Şey yapalım.
And this is turning into something of a rout.
Biraz değişiklik olsun dedim.
4-0. A foul it most certainly was.
Faul mu yaptık?
Free kick given.
Olur. Yapabiliriz. Sıkıntı yok.
Sneijder.
Yani adamın önünü açtık bildiğin.
Getting the touch.
Sırf aşağı pas vermesin diye adamın önünü açtık. Yedik mi bunu?
Well, the keeper wasn't worried in the slightest.
Garip bir vuruş. Gel lan hadi Torreira'ya koydum oyuna.
And the play stopped. They will make the change now.
Biraz değişiklik olsun dedi hadi.
Yilmaz. Fred with it. Szymanski.
Icardi. Icardi Fred'in önüne doğru attı.
Decent looking pass. Losing possession.
Geçseydi bu var ya. Üf.
Showing plenty of defensive acumen and conceding the throw-in.
Gerçekten üf. Verdik pası. Icardi'ye doğru geçmedi.
Oh, he's lost possession.
Adam durdu.
Well, we can see what they're attempting, but it's coming off.
Uzaktan bir şut.
Oh, commanding goalkeeping.
Icardi'nin şutları da iyiymiş uzaktan. Ya o kadar da değil hocam yani, yok. Szymański'nin galiba korner kullanma şeyi var.
Who can they pick out? Well, the header needed to be a lot better than that.
Garip bir şey.
Didn't really make the keeper work.
Neyse. Çok da garip değil gerçi ama topu aldık da verdik.
From the keeper, and they'll come again.
Osayi de o top. Osayi güzel aldın. Gedson Fernandes'ten Barış Alper'e. Barış Alper
Oh, danger here.
ver Szymański pası. Icardi dönemedik.
Really fine piece of defending play to break us up.
Dönemedik Icardi'yi. Tamam. Yanlış yere attık ama. İyi. Güzel.
Saint-Maximin.
Icardi. Bitir Icardi.
And there it is. But hang on, the flag has gone up and it's not going to count.
Offside. Bir şey sorun değil ya. Bitir, en azından bitirdim bak, öyle düşün.
But he is just offside. Good finish, mind you.
En azından gol attık.
That's a very fine piece of tackling.
Icardi vurdamadık. Vuramadık.
Well, the seconds are ticking away and the home side in control.
Başaramadık bunu.
Stuart, what have you made of this?
Yap baskını oğlum Fernandes.
Well, the result's never really been in doubt, has it?
Osayi sende.
They've created so many chances.
Sanchez sende olsun. Torreira da olsun.
Brilliant attacking play.
Muslera da olsun.
Thanks today.
Birinde olsun o top. Faul yaptık adama galiba, yok.
Danger averted for now.
Szymański de olsun. Ben de olsun, sen de olsun, de olsun.
2 minutes of stoppage time coming up.
En azından birimiz de olsun.
Sissoko. Now closed down straight away.
Baskı yaptık. Adamın dengesini bozduk. Bu oyun fazla baskılı oynadık gibiydi ama güzel bir şey herhalde fazla baskılı oynamamız bize bu skoru getirdi.
And it's fired over the corner. Keeper taking care of the situation.
Vuralım bitsin. Güzel.
And there it is, the final whistle.
4-0 baskılı güzel bir oyunla galibiyeti aldık.
And the fans will be leaving the stadium with smiles on their face.
Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün de burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.